40 metre olarak veriyor. Ve bu da bize minimum 104 metrelik bir çöküntü söz konusu olduğunu anlatıyor. Şimdi camlardan bakarsanız bir şey göremeyeceksiniz. Ben size geldiğimizde haber vereceğim.
Hayal iyi bak ha.
Söylemiş olduğum gibi öncesinde camlardan değil teknenin dışına bakıp L şeklinde bir liman göreceğiz. Kaptan birazcık yakın geçecek, o yüzden teknenin hemen yanı başında kalacak. Yaklaşık olarak 40 metre sonra göreceğiz bu limanı. Limanın hemen bitiminde, şimdi gelebilirsiniz yukarıdan bakacak olan misafirler de. Bakacağız, sancak tarafına doğru alayım hepinizi. Limanın hemen bitiminde camlara bakacağız, camlardan amforaları göreceğiz. Nedir amforalar? Bilmeyen misafirlerim için söylüyorum. Eski Türk filmlerinde görmüşsünüzdür mutlaka. Bu arada limanı görüyorsunuz suyun içerisinde. Bunları göreceğiz şimdi. Hemen camlara doğru bakarsanız eğer camlardan aşağı görebilirsiniz. Fakat bütün parçalar beklemeyin.
Hiçbir şey gözük. Ha, şimdi gözük.
Küçük parçalar var. Göremeyeceğim, göremedim diyecek olan misafirler için söylüyorum. Küçük parçalar göreceksiniz sadece. Binlerce senelik aşağıdalar, komple olmuş durumdalar.
哥哥，你们看下面。
看下面。
Neymiş Eren bu?
没有开，但是可以看到东西。
可以看到那个船。
<laughs> Dışarısı daha güzel, boş ver.
那你们过来这边吧。我也不
Şimdi hemen karşı tarafa doğru bakarsanız bir drenaj kanalı göreceğiz. Görmüş olduğunuz 1-1,5 metrelik karelik bir oluk var bakın hemen karşıda. Küçük gözüküyor buradan fakat adanın arka kısmına kadar ulaşıyor. Yaklaşık 90 metre uzunluğunda 1 metre genişliğinde bir drenaj kanalı hemen koyun bittiği tarafta. Bunun nedeni ise söylemiştim sizlere, eskiden burası bir ovaymış diye. Dönemin yağmur sularını su sarnıçlarıyla biriktirip bu drenaj kanalından Akdeniz'e boşaltıyorlarmış ki oturdukları yer sular altında kalmasın diye.
弟弟这里，手机给妈妈吧。弟弟过去爸爸那里吧。啊，这里有古城。
没有，它一样的。它就是就看一下下面可能有一些东西，但是看不清了，因为看上面有一个东西在过去。
Şu an camlardan bakarsanız bir şey göremeyeceksiniz. O yüzden karşı tarafa doğru bakalım. Şimdi düz duvarlar ve örme taş duvarlar görüyorsunuz.
Bu düz duvarlar Likyalılardan, örme duvarlar ise Romalılardan kalmadır. Likyalıların şöyle bir planları var. Kendilerine öncelikle ana bir kaya belirliyorlar ve bu ana kayayı oyarak işliyorlar. Bu şekilde kendilerine yeni bir yaşam alanı oluşturuyorlar. Romalılar ise depremden sonra Likyalılardan kalan arta parçaları üzerlerine kendi örme taş duvarlarıyla tamamlayarak yeni evler oluşturuyorlar. Şimdi bar hizasına gelecek. Söyleyeceğim. Suyun 2 metre yukarısında. Şu an hizamda duruyor. Geriye doğru bir küp şekli var bakın. Teknenin gerisine doğru kaldı. O küp şeklindeki yapı bir su kuyusunun girişidir. 30 tonluk bir su kuyusunun girişidir. Bu su kuyusunun burada olmasının nedeni ise hemen karşımızdaki Romalıların inşa etmiş olduğu hamamdır. Bir Roma hamamı görüyorsunuz. Arka tarafında yarım kubbe şeklinde olan bölüm ise yarısı yıkılmış olan su kuyusundan su alınıp suların ısıtılması için kullanılan bir oda.
Oo, gördün mü?
还有一些石棺的，
Ne zorumuz dağın başında <laughs> arkadaş.
那边那边一些很明显的是冷气出来的。
Şimdi bir su sarnıcı geçiyoruz bakın. Hemen karşı tarafta bir yarık var. Su sarnıçlarıyla drenaj kanalına suları topluyorlar. Şimdi suyun 1 metre yukarısında bir tane su kuyusu görüyorsunuz. Düz bir zemin bakın.
啊，里面 还有以前 的一些水槽。
Teknenin arkasına doğru kalıyor. Düz bir zeminin içerisinde su kuyusu var. Bu su kuyusunun ilginç olan kısmı üzerinde seyretmekte olduğumuz denizi tatlı suya çeviriyor. Ve hala içerisinde aktif olarak tatlı su barındırıyor. Bundan yaklaşık olarak 25-30 sene önce görecek olduğumuz Üçağız köyünün halkı köyde su yokken köyün su ihtiyacını geride bırakmış olduğumuz su kuyusundan karşılıyorlarmış. Ve o kadar hızlı bir sirkülasyon söz konusu ki eksiltilen su anında aynı hizaya tekrar çıkıyor.
Hayır bak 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 var.
Şimdi yaklaşık olarak 100 metre sonra karşımıza bir kapı gelecek. Bu kapı size bir sembolün yerini göstereceğim. O yüzden burayı birazcık dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Görecek olduğunuz kapı bir kilise kapısıdır ve ben size bir haç işareti göstermeye çalışacağım. 3 ayrı, 3 ana sütundan oluşuyor kapı. Sağ, sol ve üstte uzanan yatay bir sütun var. Bu yatay sütunun orta alt kısmında, tam gözünüzle üstteki büyük taşı ortalayın. Orta alt kısmında bir haç işareti göreceksiniz. Bir yarık var, çatlak. Çatlağın 20 santim sağ tarafında. Üstteki yatay uzanan sütunun orta alt kısmında. Senelerin eskitmiş olduğu bir sembol haliyle.
Şimdi dikkatinizi çektim bilmiyorum ama düz duvarlarda küçüklü büyüklü oyuklar, cepler görmüş olmanız lazım. Mesela hemen karşımıza gelen bir yapı var bakın. Düz büyük bir duvar ve sıralı bir şekilde küçük cepler var hemen karşı tarafta. Bu ceplerin küçük olanların nedeni şamdan veya mum koyularak evin içinin aydınlatılmasında kullanıyorlarmış. Büyük olanlar ise kat çıkmakta veya temel sağlamlaştırmakta. Hemen karşı tarafta bakın kapısı ve penceresi ayakta olan bir ön cephe duvarı görüyorsunuz. Romalılar tarafından inşa edilmiştir. Arka tarafındaki düz duvar ise Likyalılara aittir. İki medeniyet bir arada görmüş olduğunuz yapılar. Şimdi birazcık ileriye doğru bakarsanız eğer mimarilerin yavaş yavaş azaldığını ve bir süre sonra bitmiş olduğunu göreceksiniz. Bunun nedeni ise her şehrin bir merkezi kısmı olduğu gibi dönemin merkezi kısmı da Batık sehir adı almış. Bu Kekova bölgesinde yer yer benzeri mimariler görebilirsiniz. Fakat söylediğim gibi en sıklıkla görülen bölge Batık sehir. Şimdi Kaleköy'e doğru geçiyoruz yavaş yavaş. Karamanısı verecek olduğumuz yere. 15 dakika. Bu arada hemen iskele tarafında Yunus balıkları var. Çok yakın gelmeniz lazım bu tarafa.